Kaç diyor.
Zafer Parke, Kayseri'nin en ünlü ustası. Zafer Parke.
Ama iyi çarlamış vallahi.
Adı gibi zaferci, adı gibi barışçıl.
Devrimci diyorlar.
Devrimci mi diyorlar?
Hayırlı sözüm.
Kayseri laminant parke, silim işleri, eski silim parkeleriniz hepsi yenilenir. Tertemiz işçilik, anahtar teslimi, tadilat, tamirat, alçıpan, elektrik, fayans, granit. Bütün işleriniz itina ile yapılır.
Sene sene hesabı diyor. Kurban diyor. Üç bana bir sana diyor. <laughs> O işe nasıl verecek kardeş? Üç sana bir bana.
O da iyiymiş.
O şurayı da kurban abi.
Ali Dağ'da nasıl gözüküyor buradan hacı? Vallahi iyiymiş.
Güzel görünüyor ya, seksi.
Vallahi. Bizim oralardan gözükmüyor Ali Dağı.
Abi kapı. Yüksek.
Ali Dağ'ı özlemiştik görmeyi.
Yüksek yüksek binalara bile bakarım kardeş, olur mu ya?
Vallahi billahi.
Olanlar.